Bu bir mini inceleme. Mini inceleme videosu. Bu bir mini inceleme. Mini inceleme videosu. Mini inceleme.
Selamlar dostlar, nasılsınız bakalım? Mini incelemenin bir başka bölümüne daha hoş geldiniz. Bu aralar mini incelemeye bayağı video çekmeyi düşünüyorum. Evet, bugünkü konumuz ne abi? Mini incelemede Marvel Cosmic Invasion. Bu oyunu deli gibi bekliyordum. Demosunu hatta Steam'de 4 saat kadar oynamışım dostlar. Nihayetinde oyun 1 Aralık itibariyle geldi. Bugün 2 Aralık. Bir gün gecikmeli olarak videosunu çekiyoruz. Nintendo Switch 2 versiyonuna bakıyoruz şu an dostlar. Oyun Steam'de çok uygun. 13 dolar civarı. Xbox Game Pass'te oynayabiliyorsunuz. Hani PC ve Xbox tarafında öyle bir güzellik de var. Yani orada Game Pass'iniz varsa ekstra ücret ödemeden bu oyunu oynayabiliyorsunuz. Ben de Xbox'ta oynadım bütün gece. Sabah aldım Nintendo Switch'e. Yalan yok. Xbox'ta bayağı eğlenceli tabii ki de. Ama hem elde oynama konforu, tabii Steam Deck'te de oynayabilirim ama işte Nintendo Switch'te elde oynama konforu, bir de Joy-Con'ları çıkartıp 2 kişilik 4 kişilik oynama muhabbeti olacağı için direkt bunu tercih ettim. Hani oğlumla parkta ya da evde olmayacağımız bir yerde, kafede, orada burada Marvel oynamak isterim. O yüzden Nintendo Switch 2'yi almış oldum. Nintendo Switch'te de şu anda bir indirim var %10 kadar. Çıktığı gün oyun bir indirime girmiş. Bu indirimle beraber de 1000 TL civarını alabiliyorsunuz. Nereden alabiliyorsunuz? Yeni Zelanda eShop'undan veya Avustralya eShop'undan alabiliyorsunuz. Ben Avustralya eShop'undan aldım. Oyun genel olarak bir ilerlemeli dövüş oyunu, beat'em up. Zaten bu oyunu bekliyorduk. Bilenler bilir. Ninja Kaplumbağalar var ya, Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder's Revenge. Onu yapan firmanın oyunu. Ben de merakla bekliyordum. Ona göre eksikleri var, artıları var. Onları konuşacağız. Şimdi ilk olarak şu oyunu <laughs> bir durdurayım. Ana menüye geçeyim şöyle. İlk olarak şöyle açtığınız zaman Campaign, Arcade, Vault, Game Share, Options var. Game Share Xbox yok tabii ki de. Game Share burada çok güzel bir şey. Nintendo Switch'e özel bir arkadaşınız varsa oyunu sahip olmayan onunla Game Share yaparak oyunu oynayabiliyorsunuz. Bu çok güzel olmuş. Şurada Party Up tuşu var. X bakın, bakın bastığınız an birisinin oyununa girebiliyorsunuz. Bu çok iyi bir özellik olmuş. Özellikle crossplay olayı da çok iyi. Ben dün gece bayağı böyle 3 kişi falan, 3-4 kişi oyunu bitirdik eğlenceli bir şekilde. Kopya oyun, başkasının oyununa giriyorum. Başkası benim oyunuma giriyor falan. Çok eğlenceli. Vault kısmına geleceğim. Oyunda oynadıkça şuradan göstereyim. Pointler kazanıyorsunuz. Bakın 2 tane var. Bunlarla burada harcıyorsunuz o pointleri. Onlarla işte ekstra kıyafet veya başka içerikler açabiliyorsunuz. Bu da güzel olmuş. Bak mesela bir Hero'nun renk paletini açtım. Renk paletine geleceğiz. Hero Lab'de karakterlerinizle ilgili infolar, bilgiler var.
Ve karakterleri oynadıkça oyunda böyle bir RPG muhabbeti var. Ben işte Nintendo Switch 2'de çok yeni oynadığım için oyunu çok fazla açmadım ama karakterlerin ekstra pasif özelliklerini açabiliyorsunuz. Bakın mesela şuradan yan taraftan görüyorsunuzdur. Ben en çok Black Panther ve Wolverine oynadım Nintendo Switch 2'de. Burada da hani ufak tefek bir şeyler açılmış. Çok fazla ilerlemediğim için açılmadı. Cosmic Matrix az önceki yer. Oraya gelmiştik. Corpse Files'ta burada da hani hem az önceki yerden açtığımız şeyleri görebiliyorsunuz. Cosmic Matrix'ten de karakterle ilgili bilgiler. Achievements kısmı var. Hiçbir şey açmadım tabi. Böyle. Credits'te oyun yapımcıların isimleri, cisimleri yazıyor. Arcade Campaign modu var. Biraz az. Yani Ninja Kaplumbağalarda bayağı içerik vardı. Ama bunun artısı ne? Şöyle arcade'den açayım. Karakter sayısı. Şu anda hepsini açmadım ama 15 tane karakter var. Yani normalde bir beat'em up oyununa göre çok fazla bence. Hani ilk başta az gelebilir ama bir dövüş oyunu değil sonuçta dostlar. Bir beat'em up oyunu gerçekten iyi bir rakam. Diğer şu sarı işaretli olanları da arcade modda veya işte hikaye modunda oynadıkça açıyorsunuz. Onunla ilgili bir şey daha söyleyeceğim. Dün benim başıma şöyle bir şey geldi. Xbox'ta geldi tabii. Bunda değil. Online oynarken partisine girdiğim arkadaşlar oyunda ileri bir seviyedeydi. Şuradaki karakteri açtık. Ekstra bir renk paleti açtık bir de. Hani online'da girerseniz de öyle bir avantaj da var. Güzel yapmışlar onu bence. Karakterler böyle. İki tane karakter seçiyorsunuz. Aralarında geçişler yaparak kombolar yapıyorsunuz. Bayağı böyle 200 hit combo falan yaptım. 354'e kadar yolu var. Hiç düşürmezseniz kombonuzu yapabilirsiniz. 4 kişilik, dün online'da 4 kişilik oynadım ve ortalık yangın yeriydi. Gerçekten eğlenceli. Karakterler çok iyi. Ben Wolverine'i çok beğendim. Bir de oyunda şöyle bir güzellik var. Hani Ninja Kaplumbağalarda olmayan bunda olan özelliklerden bir tanesi de o. Her karakter şansına münhasır. Yani mesela Storm'la çok farklı bir oyun deneyim sunuyor size. İşte Iron Man'le farklı bir deneyim sunuyor. Black Panther'la farklı deneyim. Mesela ben Rocket Raccoon'u sevmeme rağmen bundaki mantığını tam çözemedim. O beceremedim, sevmedim yani. Oynayamadım ama o da böyle şansına münhasır. Mesela şöyle şimdilik ana takımıma geleyim. Wolverine. Wolverine'de R'lere bastığınız zaman renk paletleri var bakın. Şimdilik çok zayıf ama bayağı bunları da açıyorsunuz zaten oynadıkça. Ghost Rider'ı sevdim. Black Panther'ı sevdim ona ek olarak. Storm çok iyi. Ve bu karakter de çok iyi. Beta Ray Bill çok iyi. Diğerleri de yani mesela She-Hulk'ı da beğendim. Ama en çok olarak en çok Black Panther ve Wolverine oynuyorum. Yani Xbox'ta öyle yaptım. Storm'u seçelim mesela. Storm'un şu Uncanny versiyonu açılıyordu. Bunda var mı? Evet, onu açalım. Yani bir Marvel hayranıysanız ve ilerleyen dövüş oyunlarını seviyorsanız bu oyun çok çok iyi dostlar. Zaten size ben sadece bir aracı oluyorum. Zaten bu oyunun hani Game Pass'te var, demosu var Steam'de, fiyatı da uygun. Her türlü alabilirsiniz yani. Çok bir şey kaybetmezsiniz. En kötü Game Pass alırsınız bir aylık. Onda oynarsınız. Denersiniz yani. O yüzden bilmiyorum yani, tavsiye ediyorum özetle abi. Çok uzatmayayım.
Bakın oynanış falan yağ gibi, çok iyi. İşte mesela Y tuşuna bastığınız zaman karaktere özel bir hareket var. Bunda mesela Wolverine şu şekilde kapıyor. Mesela Storm'a seçersek R tuşuna bastığımda karakter değiştiriyorsunuz. Storm'a seçersek bakın burada 3 diyor. Y'ye basacağım zaman karaktere özel yaptığım hareketi 3 kere kullanabiliyorum ama dövüştükçe zaten onları kazanıyorsunuz. Mesela böyle hortum atıyor. Sonra R'ye bir daha bastığım zaman karakterim geliyor. Şimdi karakterle combo yaparken Y ile yapıyorum. Bu arada Y dedim de yanlış söylemişim. X'miş ya. <laughs> Direkt Xbox versiyonu söylemişim. Yani şöyle X'e basarsak karakterlerin şöyle özellikleri var. Y tuşu da normal saldırı. Şimdi normal saldırı yaparken R'ye basılı tutarsam arkadaki karakterim geliyor ve komboya devam ediyorum. Bu çok güzel olmuş ya. Şöyle komboya devam ediyorum. Ve bu sınırsız abi. Bunun için bir bar yok. Hani normalde dövüş oyunu tag team dediğimiz böyle işte 2 kişilik veya 2-3 karakter seçtiğiniz dövüş oyunlarında onun bir limiti olur ya da işte darbe aldığı zaman enerjisi falan gider. Bunda karakteri çağırdığınız zaman darbe almıyor. O güzel olmuş. O da sevdim. Böyle bir şey derler. Ne derler? Görünmez oluyor. Invisible denir. Hani invisible oluyor. Görünmez oluyor. Onun yanı sıra ne var? Mesela A tuşuyla şöyle kaçabiliyorsunuz. Bu güzel bir özellik olmuş. Kombolardan falan kaçabiliyorsunuz. B tuşu zıplama. Mesela Storm'da uçan karakterlerde zıplama iki kere basarsanız uçuyorlar böyle yani. Bu çok iyi bir özellik mesela. Çünkü havada sana saldıran düşmanlar da oluyor. Hem onlar için iyi bir özellik hem de combo çeşitliliği olarak iyi bayağı. Bunu karakteri havaya atıp şöyle hemen Wolverine'i çağırabilirsiniz. İşte bayağı combo var oyunda ya. Deli gibi kombolar var. İki ileri yapınca dash yapıyor karakter, çok hızlı. Onu yaparak şöyle küt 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 komboları devam ediyorsunuz. Karakter öldüğü zaman böyle soluk renkte oluyor ama komboya devam ediyor biliyorsunuz abi onu yok etmeden. O da çok iyi olmuş yani. <laughs> Köşeye sıkıştırıp deli gibi combo yapabiliyorsunuz. Bakın mesela. Şunları da otomatik alması iyi olmuş. Üzerine gidince direkt alıyor. O da benim hoşuma gitti. Böyle tak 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 güzel kombolar çıkartabiliyorsunuz. 96 hit combo oldu. 103 oldu. Bir de şöyle ulti dolmuş mesela. Storm'un dolmuş. Bunu da şimdi atmama gerek yok ama. Şuradan mesela bu karaktere öylesine bir atayım. Şöyle bir R'ye basayım. Çok güzel ya. Şurada bar dolunca da işte süperinizi yapıyorsunuz. Bir de şöyle bir şey var. Mesela bir karakteriniz diyelim ki öldü. Ya da enerjisi bitti. İşte havadan saldıran karakterler bunlar. Bunlar için şöyle Storm çok eğlenceli oluyor. Diyelim ki karakteriniz öldü, enerjisi bitti. Arkaya atıyorsunuz karakteri. Enerjisi olan karakterle devam ediyorsunuz ama böyle bir işte sosis sandviç, enerji, pizza bir şey aldığınız zaman onun enerjisi yavaş yavaş doluyor. Böylelikle hani onu da tekrar oyuna dahil edebiliyorsunuz. Güzel olmuş. Ben bu özelliği sevdim. Oyunla ilgili sevmediğim bir özellik şimdi sadece karakterlerin mesela darbe aldıktan sonra düşmesi oyunun akışını bozuyor. Bilmiyorum, mesela şu düşme olayı biraz benim canımı sıktı. Mesela şöyle düşmeleri iyi değil. Yani tam combo yaparken bir darbe yediğinizde düşüyorsunuz yere. Böyle kombonuz bozuluyor. Oyundaki akış bozuluyor. Ama tabii ki de bu da Çok zorlama bulduğum bir kötü özellik. Diğer türlü oyunun bence büyük potansiyeli de var tabii. DLC'ler falan gelecektir ama şu anda başka kötü yönü oyunun kısa olması olabilir ama oyunda o kadar çok karakter ve onların oynanışları o kadar farklı ki oyunu baştan baştan oynayabilirsiniz. Ben oyunun demosunu bile 4,5 saat oynadım Steam'de. Bunu bilmiyorum kaç saat oynayacağım. Bir de bunu kaç tane konsol alacağım onu da bilmiyorum. Ninja Kaplumbağalar, PlayStation 4, 5, Switch, PC, <laughs> Steam hepsinde vardı yani. Bunda öyle olacak gibi gözüküyor. Genel olarak oyunla ilgili söyleyeceklerim bunlar. Hani mini incelemede oyunu tavsiye ediyorum. %100 tavsiye ediyorum. Hani oyun çok iyi dostlar. Bu tarzı zaten seviyorsanız çoktan almışsınızdır ama sevmiyorsanız, Marvel seviyorsanız gidin alın. Hem Marvel sevmiyorsanız hem de bu tarzı sevmiyorsanız da kafa dağıtmak için bir oyun arıyorsanız yine alın. Hani her türlü almanızı öneriyorum. Her türlü akıyor abi oyun. Çok güzel bir oyun. Yani 2-3 kişilik özellikle o kadar zevkli oluyor ki online özellikleri çok iyi. Hatta online'da deneyelim mi ya? Şöyle mesela pause'a basıp hemen şuradan X'e basayım. Şuradan mesela Quick Join'e geliyorum. Bir tane partiye girelim şöyle. Şuna gireyim. Wolverine'i aldım. Bir de şunu alayım. Oyuna girdik. Bakın işte mis gibi direkt böyle oturduğunuz yerden online oynayabiliyorsunuz. Yağ gibi bir oyuna girdim mis gibi. Onlarla da kombolar yapıyoruz. O da karakterini çağırıyor. Sen de karakterini çağırıyorsun. Ortalık böyle aşırı doluyor. Bu benim aşırı hoşuma gidiyor dostlar ya. Online'da gördüğünüz gibi gayet iyi yani. Kablosuz bir şekilde oynuyorum. Wi-Fi ile. Ama ben bunu saatlerce oynarım. O yüzden burada kapatsak iyi olur. Böyle dostlar. Hadi kendinize iyi bakın. Oyunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Başka videolarla görüşmek üzere. Bu hafta mini inceleme videoları sık sık gelecek. Bilginize dostlar. Kendinize iyi bakın. Hadi başka videolarda görüşürüz. Bay bay.